Çektirdi. Balıkesirspor altı sıfır galip geldi. İşte altı sıfır galip gelen Balıkesirspor, Balıkesir Valimiz Mustafa Yaman'ın, Emniyet Müdürümüz Fikret Boz'un da izlediği karşılaşmada altı sıfır galip gelerek taraftarlarına moral verdi ve umut verdi. Ama altı sıfır galip gelen Balıkesirspor'un bu karşılaşmada sevgili spor severler, seyirci azlığı gerçekten bizleri üzüyor. Balıkesirspor bunlara layık değil. Daha fazla seyirci, daha fazla moral demektir. Balıkesirspor maçında on altıncı dakikada Muğdat Çelik'le başlayan gol duellosu Zagoyev'in üç güzel golüyle dört sıfır oldu. Glomaç sevgili spor severler, Glomaç beşledi. Kerim altıladı ve Balıkesirspor altı sıfır galip gelerek takımlarına moral verdi. Balıkesirspor sevgili spor severler bugün galip gelmeyi başaran ekipti Balıkesirspor. Ligin dişli ekiplerinden biri Boluspor'u altı sıfır yenerek galip gelen ekip oldu. Balıkesirsporlu oyuncularımız şimdi e, on kulüplerin oraya gitti. Daha sonra da sanıyorum kapalı tribündeki taraftarlarımız Balıkesir'e alkışlarıyla destek olacaklar. Balıkesirspor güzel bir futbolla Boluspor'u altı sıfır yenerek yarım düzine gol atarak başka bir deyişle ligde ben de varım dedi. Kılaya Emek Yeme Yüce Şirketler Grubu'na, Şentaş Madencilik Erhan Ortaköylü'ye, Çaldan Afiyat Ahmet Çaldan'a teşekkürlerimizi iletelim. Balıkesirspor zorlu maçı altı sıfırla kazanıyor ve Balıkesirspor altı, Boluspor sıfır. Balıkesirspor gol yemeden altı gol atarak önümüzdeki hafta yapılacak olan karşılaşmanın hazırlıklarına başladı. Balıkesirspor, Boluspor'u altı sıfır yenerek ligde ben de şampiyonluk yarışında varım dedi. Gerçekten bugün maça geç geldim ama geç gelmeme rağmen e, Passolig'in önünde sıra bekleyenlerimiz vardı. Sıra bekleyen birçok vatandaşımız vardı. O yüzden Passolig'lerinizi şimdiden çıkartın. Çünkü Balıkesirspor şampiyonluğa koşuyor. Balıkesirspor'un başarılı oyuncuları bugün Balıkesirspor'un galip gelmesinin en büyük etkenlerinden biriydi. Balıkesirsporlu oyuncuların güzel futbolu, Balıkesirspor'un yarım düzine gol atmasıyla güzel bir e, skorla karşılaşmayı bitirdi. Balıkesirspor sevgili spor severler karşılaşmayı altı sıfır gibi açık bir skorla kazanmayı başaran Balkesler sevgili spor severler, Zagoyev'in üç güzel golü, Yiğit'in güzel pasları, Muğdat'ın perdeyi açması ve Kerim Avcı'nın golüyle genç Çağatay da formasını Balkesli taraftarlara verdi. Orada Muğdat'ı, Muğdat'ı istiyor taraftarlar. Ee, Çağatay da gitti formasını tribünlere verdi. Bununla birlikte Muğdat'a karşı sevgi seli vardı. Muğdat'ın sevgi seli devam ediyor. Balkesler'in e, desteği de, Balkes'in desteği de sürüyor. Hüseyin Tok da bu güzel destekten dolayı mutlu. Balıkesirspor bugün zorlu maçı altı sıfır gibi açık bir farkla kazandı. Balıkesirspor altı, Boluspor sıfır. Balıkesirspor altı sıfır galip gelmeyi başaran ekip oldu. Balıkesirspor bu zorlu maçı e, kazandı. Tabii genç Kerim, genç Kerim'in de bugün orta sahada mükemmel oyunu. Tabii Zagoyip'in Yiğit'in güzel paslarındaki skoru, Muğdat'ın perdeyi açması, Kerim'in de altıncı golle perdeyi kapatması Balıkesirspor sevgisini bütünleştiriyor sevgili spor severler. Genç Kerim tebrikleri kabul ediyor. Balıkesirspor bugün e, Bolu'yu altı sıfır yenerek önümüzdeki hafta yapılacak olan karşılaşmada gerçekten e, göz e, Trabzon'a moralli gidecek ve Balıkesirspor moralli gittiği bu karşılaşmadan puan almak istiyor. İşte taraftarların taraftarların sevgisi devam ediyor. Onkoliklerin sevgisi sürüyor sevgili spor severler. Balıkesirspor Boluspor'u açık bir farkla altı sıfır başka bir de işte yarım düzine golle yenmeyi başaran ekip oldu. Canlı yayınlarımızdan dolayı Kula'ya, M K M Yırcalı Şirketler Grubu'na, Çallan Afiyat Ahmet Çallan'a, Şentaş Madencilik Erhan Ortaköylü'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz. Balıkesirspor zorlu maçtan alnın akıyla çıktı ve Balıkesirspor Boluspor'u altı sıfır yendi. Evet, e, oyuncularımız kaleci Vikovic başta olmak üzere, kaleci Vikovic başta olmak üzere onkoliklerin oraya gitti. Onkolikler kaleci Vikovic'e iki haftadan beri süper performansıyla dikkat çeken, dikkat çeken kaleci Vikovic'e sevgi gösterilerinde bulundular. Şimdi de Vikovic soyunma odasına doğru geliyor. Geçen hafta Samsunspor maçında ve bugün de Boluspor maçında kurtarışlarıyla dikkat çeken Vikovic, Balıkesirspor'un iki haftadan beri almış olduğu puanların en büyük öncülerinden biriydi. Balıkesirspor altı, Boluspor